Ürün ambalajlarında tüketiciyi aldatıcı ifade ve görsellere çoğu kez dikkat çekiyoruz. Bunların bazılarına artık aşina olurken bazılarına hala şaşırıyoruz. Bugün ambalajındaki ifadelerle bizi şaşırtan ve bir o kadar da aldatıcı nitelikte olan bir ürünü inceleyeceğiz. Laz Kızı Telli Peynir. Evet evet, tel peynir değil, telli peynir. Ürün ambalajının ön yüzündeki kadın girişimci ifadesi ve Karadenizli bir kadın girişimcinin yöresine olan tutkusuyla üretilmiştir ibaresiyle dikkat çekiyor. Aynı zamanda bir Laz kızı tasviri yer alıyor. Kadın girişimci, yöre, töre, tutku derken ambalajın arkasında bizi bambaşka bir dünya bekliyor. Ürünün Vadi Yapı, Gıda, Turizm, İnşaat, Sanayi ve Ticaret A Ş tarafından İstanbul Sarıyer'de işte tam da burada üretildiği gerçeğiyle çarpılıyoruz. Diğer yandan ürünün eritme peyniri olduğunu ve içeriğinde koruyucu, emülsifiye edici tuzlar ve hatta daha sarı görünsün diye renklendirici bulunduğunu anlıyoruz. Yani kısaca birileri tüketiciyi yöre, töre, telli melli derken şaka maka aptal yerine koyuyor. Bu ürün de Türk malı diye koca koca marketlerin raflarında satılıyor.